Merhaba arkadaşlar, 8. mektup videomuza başlayalım. Sie fahren am nächsten Donnerstag nach Leipzig und brauchen ein Zimmer für eine Nacht. Yani deniyor ki önümüzdeki Perşembe günü Leipzig'e gideceksiniz ve bir gecelik bir odaya ihtiyacınız var. Schreiben Sie an Frau Riedel vom Gasthaus. Yani gideceğiniz, kalacağınız, konaklayacağınız misafirhanenin, oteldeki Bayan Riedel'e bir mektup ya da mail yazmamız gerekiyor. Neden yazıyoruz? Fiyat ve varış süremiz. Yani ne zaman varacağımızla ilgili bilgi vereceğiz. Tarihimizi attık arkadaşlar. İsim belirtildiği için ve kadın olduğu için Sehr geehrte Frau Riedel diye giriş yaptık. Virgülle bir alt cümleden devam ediyoruz. Yukarıdaki dediğim gibi arkadaşlar cümlenin aynısını aşağıya aldık. Ich fahre am nächsten Donnerstag nach Leipzig und brauche ein Zimmer für eine Nacht şeklinde cümlemize giriş yaptık. Birinci kısmı yazdık. Wie viel, şurada eksik olmuş. Wie viel kostet ein Zimmer für eine Nacht diye sorumuzu sorduk price olarak. Ich komme am Donnerstag um 13 Uhr an. Buradaki arkadaşlar komme an, ankommen şeklinde bir ayrılabilir bir fiildir bu. Bu yüzden an kısmı sona gelir. Bu şekilde de bilgimizi verdik. İkinci varyasyonda da Ich fahre am nächsten Donnerstag nach Leipzig diye cümlemizi bitirdik. Bir sonraki cümlemize Ich brauche ein Zimmer für eine Nacht diye devam ediyoruz. Wie viel kostet das Zimmer? Odanın fiyatını sorduk. Ich komme um 18 Uhr an ya da saati burada siz belirtebilirsiniz. Cümlenin sonunda, mektubun sonunda Ich bitte um Ihre Antwort, resmi bir mektup olduğu için mit freundlichen Grüßen ad soyad şeklinde bitiriyoruz arkadaşlar. Tercümeleri sanırım söylemedim. Şöyle ifade edeyim. Önümüzdeki Perşembe günü Leipzig'e gidiyorum ve bir gecelik bir odaya ihtiyacım var. Odanın fiyatı, bir gecelik bir odanın fiyatı nedir? Perşembe günü saat 1'de orada olacağım, varacağım şeklinde. Burada da aynı şekilde ya önümüzdeki Perşembe Leipzig'e sürüyorum. Bir gecelik bir odaya ihtiyacım var. Odanın fiyatı nedir? Daha basit soruları soruyoruz. Saat akşam 6'da orada olacağım. Cevabınızı bekliyorum. Saygılarımla isim soyad. Evet arkadaşlar, mektubumuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.